Almanya'nın Wuppertal Elberfeld şehrindeyiz. Bay Bayan Kuaför ve yanımızda şu an Gökhan Bey var. Öncelikle kendisini hep birlikte tanıyalım. Bize biraz kendi işinizden bahsedin.
Kendi
Burada tam olarak neler yapıyorsunuz? Kadronuz da çok güzel, cıvıl cıvıl.
daha çok yoğunlukla saç uzmanımız olarak yoğunluk olarak balyaj, kesim, fön, e, buz bakımı kaynak, gelin saçı yapıyoruz.
Ee, biraz kendi işinizden bahsedin.
Evet, e, şu an şöyle ba- bahsedeyim. Nursen Hanım şu an e, kaş uzmanımız, uzmanı ve makyaj uzmanımız.
Evet, kendisi bana bugün Evet, ne güzel.
Melis Hanım da daha çok e, kesim, boya, dip boyası uzmanımız.
Evet. Ne güzel.
Leyla Hanım da bizim hepimizin ablası, ustamız, daha çok meslektaşı e, şey olarak e, daha çok kaç sene
Ha, ne güzel. Maşallah.
E, Wuppertal'da ilk Türk
oldu usta? İlk Türk olarak
İlk tur mu? Yani bir,
salon açan
insan oldu.
birinci kuşak diyelim buna değil mi?
evet.
Yani evet.
Ne güzel.